Sarıgöl'de 2 yıl aradan sonra düzenlenen 14. Geleneksel Üzüm Festivali büyük bir katılımla gerçekleştirilirken, festival süresince sahne alan sanatçılar ise vatandaşlara keyifli saatler yaşattı. Festivalde sahne alan sanatçılardan Ali Kınık, ilk gün söylediği parçalarla vatandaşların milli duygularını kabarttı.
Önümüzde dağlar, düşmanlar eğilsin. Ben varım yanında, yalnız değilsin. Kurşunlar yağarken önündeyim söz. Hapiste mezarda yanındayım söz. Hem başında hem de sonundayım.
İkinci gün sahneye çıkan Koliva grubu ise Sarıgöl'de Karadeniz rüzgarı estirdi.
İyi akşamlar, hoş geldiniz.
Konser sonu her iki sanatçı da Sarıgöl ve festival ile ilgili düşüncelerini Sarıgöl Gündem TV mikrofonumuza anlattı.
Çok, çok güzel bir program oldu. Başta Necati Başkanımıza, emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Sarıgöl halkına geldikleri için. Güzel bir program oldu. İnşallah hayırlı olur.
İnşallah. Konsere katılım nasıldı? Sarıgöl'ün coşkusu sizin gözünüzde nasıldı?
Çok güzeldi. Çok çok güzeldi. Diyorum ya, tekrardan teşekkür ediyorum herkese. Bütün Sarıgöl halkına selamlarımı, teşekkürlerimi iletiyorum. Tamam.
Meşhur üzümümüzden tatma fırsatınız oldu mu?
Evet, evet. Artık sahnede tabii çok güzel.
Beğendiniz mi?
Çok güzel. Evet, evet. Çok teşekkür ederim. Size de iyi çalışmalar diliyorum.
Son olarak Sarıgöllü vatandaşlarımıza buradan neler söylemek istersiniz?
Ya inşallah birliğimiz dirliğimiz daim olsun. Ülkemizin genel şeyi bu, sadece Sarıgöl için de değil. Sarıgöl de tabii buna dahil. Birliğimiz dirliğimiz daim olsun diyelim. Ne diyelim? Allah yardımcımız olsun. Çok selamlar, saygılar.
Teşekkür ederiz. Öncelikle Sarıgöl'ümüze hoş geldiniz. Festivalimiz hakkında, Sarıgöl hakkında neler söylemek istersiniz? Nasıl buldunuz?
Hoş bulduk. Gerçekten mükemmel bir akşam oldu. Bizler çok eğlendik. Umarım gelip bizi dinleyen herkesi de evine mutlu bir şekilde uğurlamışızdır buradan. Sarıgöl'ü çok sevdik. Başkanımız, Necati Başkanımızı da çok sevdik. Gerçekten bizi bugün mükemmel bir şekilde ağırladı. Üzümün de tadına baktık.
Evet, nasıl buldunuz?
Hani bugüne kadar üzüm yemişim ama bu kadar lezzetlisini hakikaten yememiştim ben de.
Evet, fark var değil mi?
Fark gerçekten var. Bir şeyi yerinde yemek gerçekten çok fark ediyormuş. Bugün bir kere daha bunu anlamış oldum. Konserimiz de çok eğlenceli geçti. Bundan sonra da eminim ki Sarıgöl'e sık sık geleceğiz.
İnşallah.
Yine halkımızla buluşacağız. Yine o güzel üzümünün tadına bakacağız.
Yolumuz sık sık düşecek. Hiç olmazsa buradan geçerken çayınızı içeceğiz yani mutlaka uğrarız.
Her zaman bekleriz. Peki Sarıgöl'ümüzün adını daha önce duymuş muydunuz ya da festivalimizin adını?
Etkinlik organizatörümüz Mustafa Bey var. Yıllarca Sarıgöl'de mükemmel festivaller oluyor. Orada mutlaka bir gün sahne alacaksınız dedi dedi. Bugün sağ olsun onun vesilesiyle buradayız zaten. O aracılık etmişti bu organizasyona da. Ona da buradan teşekkürlerimizi iletiyoruz. Çok duydum. Bugün gelmek nasip oldu Sarıgöl'e. İnşallah bundan sonra daha sık geleceğiz.
Peki son olarak Sarıgöllü vatandaşlarımıza buradan neler söylemek istersiniz?
Biz onları çok sevdik. Bizi de çok güzel bir şekilde bağırlarını bastılar. O sevgiyi hissettik gerçekten. Umarım böyle mutlu mesut güzel günlerde tekrardan karşılaşırız. Beraber şarkılar söyleriz. Eksik olmayın. Size de teşekkür ediyorum sesimizi duyurduğunuz için.
Festivalin 3. günü Bilal Sonses vatandaşlarla buluşurken festivalin son günü ise Burcu Güneş önce geleneksel üzüm çiğneme programına katılıp akşamını ise vatandaşlara müzik ziyafeti verdi. Festival boyunca Niyazi Gülbay, Emre Kaya ve Ankaralı Yasemin gibi sanatçılar da sahne aldı.